Aman yar bana bir eğlence. Aman yar bana bir eğlence medet. Kara gözüm gelse, gelse de beni kızdırsa.
Bu Hacivat da kaynar kazana atlasa.
Aman kara gözüm, benim iki gözüm, gel hele.
Hacivat yürü git hele.
Aman efendim, canım efendim, gel seninle dünyayı dolaşalım.
Kime dalaşalım?
Dalaşalım değil kara gözüm, dolaşalım.
Tamam tamam geliyorum Hacivat.
Hoş geldin sevgili kara gözüm.
Hoş bulduk kel kafalı kara üzüm.
Efendim, gel seninle yarışma yapalım.
Çarşıya mı çıkalım?
Yok kara gözüm, yarışma. Yani ben sorayım sen cevap ver, sen sor ben cevap vereyim.
Peki tamam.
Efendim, zıt anlamlı kelimeleri bilir misin?
Ee, şey. Hacivat kel kafanı kazıt. Bıy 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 bıy.
Aman efendim, şakanın sırası değil. Zıt anlamlı, yani karşıt anlamlı kelimeler.
Ha tamam. Öyle desene. Biliyorum tabii Hacivat.
Haydi başlayalım öyleyse. Ben soruyorum sana. Siyah.
Beyaz.
Bildin kara gözüm. Şimdi sıra sende. Sor bakalım.
Hmm. Turuncu.
Aman kara gözüm, onun zıt anlamlısı yok ki.
Ha tamam. Hacivat Çelebi sen sor ben cevaplayayım o zaman.
Peki kara gözüm, soruyorum şimdi, hazır mısın?
Hazırım. Sor bakalım.
Sıcak.
Soğuk.
Uzun.
Kısa.
Yukarı.
Aşağı.
Ağır.
Hafif.
Alt.
Üst.
Tatlı.
Acı.
Kapalı.
Açık.
Temiz.
Kirli.
Gece.
Gündüz.
Aferin Karagöz'üm, hepsini bildin.
Ne sandın Hacivat Çelebi? Bıy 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 bıy.